27. gebelik haftasında rahmimiz artık iyice büyüdüğü için diyafram dediğimiz göğüs boşluğuyla karın boşluğunu ayıran duvara baskı yapmaya başlayacaktır. Dolayısıyla solunumumuzda, nefes alıp vermemizde bazı güçlükler yaşayabiliriz. Ya da merdiven çıkarken efor kapasitemiz düşebilir, nefes nefese kalabiliriz. Yatarken reflü dediğimiz durumla sık sık karşılaşabiliriz. Çünkü artık rahim iyice büyüdüğü için karın içerisinde mideye baskı da artmıştır. Dolayısıyla mide muhtevasının yemek borusuna kaçma ihtimali daha fazlalaşmıştır. O yüzden çok az da olsa yüksek yastıkta yatmanızı 30 derecelik bir açıyla reflü yastığı kullanmanızı bu dönemlerde öneririm. Bunun dışında çok dolu mideyle yatmak da reflüyü arttıracağı için dolu mideyle yatmamak da bunu önlemek açısından önem kazanacaktır. Yine bu dönemlerde meydana gelen rahimde toparlanma tarzında olabilecek ya da alt bölgelerde bir dolgunluk hissi, bir bası, bir adet ağrısı gibi ulaşabilecek kasılmalarda mutlaka ilgili hekime bilgi vermek önemlidir. Çünkü bunlar erken doğum habercisi olabilmektedir.